Ve veda zamanı. Bu akşam size aslında bir masal anlatacağım. Acaba bu masalın içinde kendinizi bulur musunuz bilmiyorum. Bir işportacının masalı bu. İşportacının elinde bir şişe. Şişenin içinde bir yılan. İşportacı şişenin içindeki yılanın herkese konuşabileceğini söylüyor. İddia ediyor. Şimdi bu şişenin kapağını açacağım, ona sorular soracaksınız. O da cevap verdikten sonra, dedikten sonra ama şişeyi açmadan evvel bu jiletlerden size dağıtmak istiyorum. Hediyesi 25 lira deyip aslında işportacı jilet satıyor. Yılanı gösterip. Çevredekiler de ağzı açık bir şekilde izliyorlar. Bir şekilde yılana soru soracaklar ya, hepsi heyecanlı. Jiletler de kapış kapış gidiyor. Adam bir yandan jilet satıyor, bir yandan da yavaş yavaş kapağını açıyor şişenin. İşte açıyorum yavaş yavaş ama böyle. Bu arada biraz daha jilet. Evet, şimdi yılan çıkacak, sizinle konuşacak. Biraz daha jilet. Şimdi şişe açılıyor. Soruları hazırlayın. Biraz daha jilet. Tam şişe açılacakken kalabalığın içinden bir ses geliyor. Zabıta, zabıta, zabıta geliyor. Yılancı adam elindeki şişeyi yanındaki çantaya koyuyor. Şapkasını da tutarak arkasına bakmadan kaçıyor. Bunu anlatan diyor ki abi diyor nasıl bir tesadüf. Ben çok şanssızım ya. Bu adama belki 4 kere denk geldim. Her seferinde şişeyi açacakken zabıta geldi. İşte arkadaşlar, hikaye burada bitiyor. Biz kendimizi akıllı zannettiğimiz müddetçe o zabıta da çok gelecek. Benden bu akşamlık, bu haftalık bu kadar. Çok güzel bir hafta sonu olsun. Hoşça kalın.